Merhaba arkadaşlar, ben Kutsal Görev'den Kutay. Bugün sizlerle yine Hunger Games oynayacağız. Bölüm iki, evet ikiden galiba. Serhat var yanımda. Yine ben çekiyorum videoyu.
Merhaba.
Ha başlıyor, hadi. Hadi. Uç. Uçamadım. Kılıç.
Deri aldım ya sadece. Şansa bak.
Ya kılıcı da alamadım. Kaç. Aynı yere. Aynı yere. Aynı yere. Adam kılıcı var, herkes dağıtıyor. Kılıç benim olacaktı. Kaçın. Güzel bir
Abi yalnız bir şey diyeceğim. Oradaki sandığı al.
Demir bot şey de, ne, ne demir işte. Deri ya deri.
Gel buraya. Gel buraya. Ya da gelme.
Oradakileri al. Evet, oradan bir sürü insan geliyor.
<laughs> Buraya gel.
Herkeste de altın var.
Buraya gel.
Abi bizi burada sıkıştıracaklar. Sonra bize bir şeyler yapacaklar ama ben söylemeyeyim onu. Ne çıktı?
Deri şey çıktı.
Tamam giy.
Ceket.
Check it.
Kiliseye gidelim gel.
Ha, burası kilise değil bence.
Okul mu diyeyim ne diyeyim baksana şuna.
Ev yıkık dökük. Creeper malikanesi.
Abi ağ takıldım. Heh.
Buradaki chest nerede? Ben buradaki chest'in yerine hala... Ha şu, şurada.
Burası burası.
Şurada mıydı?
Yine deri çıktı kafayı yiyeceğim.
Şurada bir isim görüyorum. Chest açılmış.
Aha adam adam.
Hani? Hani?
Burada.
Yumruklarımla tanıştıralım onu. Ezik.
Kaçıyor. Boş ver.
Şurada da var. Gel. Nereye iniyorduk lan biz?
Gel oraya. Abi Kutay yine aynı haritada oynuyoruz ama.
Lan dur, burada da chest. Ya bu harita en güzeli ya, siz bize güvenin. Taş balta en sevdiğim silah.
Gel buraya gel. Kutay gel buraya.
Geliyorum. Geliyorum. Neredesin?
Buraya gel.
Neredesin? İşte orası neresi?
Burası işte.
Şu Optifine çok işe yarıyor var ya. Yani yerin yedi kat dibine girsen bile senin ismini görebiliyor. <gasps> Allah düşecektim. Buradan düşmeyelim.
Abi buradaki sandıkları kim boşaltmış? Sandık. Oha gel bak çabuk atla çabuk atla gel. Sandık boş mu sence de? Şu sandık.
Boş. Kim çalmış lan sandıklarımızı?
Abi kim boşaltmış burayı?
Kim çalmış? Hangi hırsız? Adını verin.
Abi burası burası boşaltılamaz. Abi hayır çıkmayalım çıkmayalım. Burada daha başka yerler de var gel.
Ben görmedim.
Şşt. Abi o Bedrock yoluna falan gitmemiz lazım.
Ha buradan aşağı iniliyormuş. Ay. Burası biraz lanetli. Burada senin şey gittiydi değil mi? Minecraft çoktu.
Aynen.
Ha hani nerede Bedrock? Göster bana. Hani nerede?
Nerede cidden?
Orası burası değil.
Şurada galiba.
Orası burası değil.
Hova. Atlayamadım.
O zaman yukarı çıkalım gel.
Ha dur. Ha dur, buldum galiba.
Aha adam adam. İnek kafalı adam.
Sen aşağı in, aşağı in. O seni görmesin, shift'e bas.
Öldürdüm.
Ve buradan lav damlıyor galiba. Lav damlıyor lan.
Öldürdüm onu. Öldürdüm öldürdüm.
Ha, iyi. Dur. Burada bir sürü bedrock yolu var da bazıları kapalı.
Neredesin?
Ya dur bekle, tamam ben yukarıya çıkacağım, senin gelmene gerek yok.
Neredesin?
Seni görmesin diyorum.
Abi sandık vardı orada.
İşte var burada. Yani olması lazım.
Aha benim Minecraft gitti.
Neredeydi ya sandık? Ben bedrock yoluna girdim. De daha girmedim.
Benim Minecraft gitti.
Ama hep böyle oluyor. Bir sürü de şey buldum.
<laughs>
Vallahi biliyorsun, yoksa yalan mı söylüyorsun?
Vallahi bak. Yanıt vermiyor diyor yine.
Abi. Sen ağlayayım şimdi, ne yapayım?
Ben ağlarım merak etme.
Şu bilgisayarını biraz terbiye ver. Çok terbiyesiz.
<laughs> Aynen.
Diyor ki. Söyle kardeşine biraz az oynasın.
Aynen. Ya öf ya niye niye hep burada ama kapanıyor ya.
Sen girmeyeceğim buraya, lanetli burası. Cehenneme ne kadar yak- yaklaşırsan öyle oluyor işte. Ha dur. Aa.
Burada burada bilgisayarı çökertme laneti var.
Şimdi. Oha. Oha burası. Aa! Girmeyeceğim. Girmeyeceğim. Evet ben burayı hatırlıyorum. Oba. Geçtim. Haha. Allah. Şimdi burada chest mi vardı? Hayır. Aa yine aynı yere. Aa. Aa. İlk baktığımız chest.
Aa,
Aa, kapattım Minecraft'ı.
aa.
Minecraft'ı falan mı kapattım?
Benim yo yanıt vermiyor diyor. Hiç ellemiyorum şu an. İnşallah kendine gelecek.
Abi o zaman ben devam edeceğim videoya, belki kazanırım.
Ama gel.
Benim süper taktiklerimle. Shift. Shift taktiği diyeceğim artık bunlara. Kutay'ın shift taktikleri.
<laughs>
Oba. Allah.
Abi şu an var ya. Hani ilk videoda diyordum ya oyundan atılarak ölmedim en azından diyordum ya. Hatırlıyor musun?
Bu sana nasip olmadı.
İşte o bana yani bana nasip oldu daha doğrusu yani ben gidiyorum.
İşte nasip olmak iyi bir şey. Ama seninki kötü bir şey.
Aynen.
Uyuşmuyor, anlıyor musun?
Evet.
Kaptın.
Kaptım da kapatıyorum artık. Minecraft artık geri dönüşü yok bu işin.
Ama ben devam edeceğim. Beni durduramazsın Serhat.
Devam et.
Tamam mı? Önümü kesemezsin.
Tamam. Zaten durdururum, durdururum diye bir şey demedim zaten.
Tamam.
Aferin.
İyi.
Kaç kişi kalmış ki ya, sen bir gir bak. Şimdi ben iki saat yazamam.
Girip bakacağım.
Şu chat'i de kapatacağım vallahi hiç yani. Unutuyorum chat'i kapatmayı, çok rahatsız edici.
Aynen. Abi bu buna hani şey getirmeleri lazım. Küfür edeni atacaklar.
Abi kimse banlamıyor ya. Banlasa bence şey kalmayacak diye.
Aynen, küfür edeni atacaklar.
Yani bir kişi banlamaya çalışsa bunları hem sıkılır hem de yani o kadar çok kişi gidince serverda adam kalmaz.
Hayır, yazacak. Bundan sonra bundan sonra küfür edeni banlayacağım diyecek. Ondan sonra olay biter orada yani.
Abi ya bana çubuk lazım. İki tane demir külçem var da ortada adam yok şimdi. O pislik yine, yine bana tuzak kuruyor, ben kaçıyorum.
Abi geçen tur ne güzel şey yapmıştık ya. İki tane demir kılıç yapmıştık. Adam bizi kovaladı.
Shift'e basarak git. Gideceğim. Buradan bir sesler geliyor.
Shift'e basın, Shift'e basınca isminiz yok oluyor bu arada. Bilmeyenler öğrenmiş oldu.
Yani tamamen yok olmuyor ama yani bayağı bir yok oluyor. Yani adam dibimdeyken beni görmedi. Az önce oynarken onu videoya çok yani çekseydik keşke ya. Abi süper bir şeydi o. Suyun altında adamı kaybe adam izimi kaybetti. Suyun altına girdim hafiften. Diğer adam vardı, o da bunu kovalıyordu. Arkamda diamond kılıçlı adam geliyordu bir de. Girdim suyun içine.
Üç kişi kalmışsınız Kutay.
Üç kişi. İsimleri okusana.
Kara Ejder, Kara Ejder bin dokuz yüz yirmi dört diye biri kalmış. Bir de Block Dude e, dört bin beş yüz otuz iki.
İyi tamam, o az önceki adam yok demek ki. Onun ismini de hatırlamıyorum ama.
Ya onunki üçlerli falan bir şeydi.
Şimdi bak ben buraya çıktım böyle. Şahin. Şahincilik yapacağım. Abi adam şey yapmıştı bana, tuzak kurdu. Saklanmış buraya, o da shift'e basarak galiba. Görmedim çünkü hiç isim isim. Sonra şey yaptı. Ee, chest'in içi falan full doluydu böyle. Bir sürü demirden şeyler vardı. Sonra bir almaya gidiyordum chest'e.
İyiymiş.
Adam teki yani çıkarken benim gibi bıraktı zannettim. Oo, burada böyle bir şeyler buldum.
Minecraft sesini kıstın mı bu arada sen?
Yani elli değil de. Nasıl çıktı? on yaptım. Ee, hop, hop. Şimdi okum oldu da şey yayım oldu da ok yok. Koyunlar var.
Be- benim sesim bu videoda yine kötü oluyor, çıka- kötü çıkıyor olabilir.
Kötü çıkmıyordur ya.
Onda ama orada Skype sorunu ya. Valla benim mikrofonum var fıstık gibi ama Skype sorunu.
Skype'de vallahi senin sesin şu anda iyi geliyor. Hiç bozulma bozulma yok. Ben acıkmışım ya. Niye bana söylemiyorsunuz? <gasps> İsim. Abi seni öldürürüm ben. Diamond'ın yoksa öldürürüm. Seni öldüreceğim. Baltayla. Üç kişi kalmış. Bunlar da gelişmemiş. Yazık işte. Büyüyememişler bunlar. Keşke Ender Pearl'üm olsaydı.
Uyumamışlar.
Geliyorum arkandan.
Uyusalardı büyürlerdi.
Şşt, şşt, şşt. Aaaa! <laughs> Kaçıyor. Et at bana. Aa, onda baltası var. Ama ben senden daha güçlüyüm. Aa! <laughs> Aldım.
Aha öldürdün. Öldürdün. İki kişi kaldınız. Kara Ejder kaldı.
O kara ejder yalnız beni çok korkutuyor. O demir varmış onda. Çubuk var mı?
Kara Ejder bin dokuz yüz Kara Ejder bin dokuz yüz yirmi dört yazmış. bin dokuz yüz yirmi dörtte bir tarih var mı bildiğin, yoksa o, o zaman mı doğmuş? O zaman doğmuş olamaz bence ama.
Tamam tamam tamam. Bu nasıl oluyor ya? Abi hafif. Ha tamam, güzel. Ee, karpuzum var ya. Karpuz mu kessek Serhat? Keselim karpuzu. Canım. Baltayla. Nasıl hepsiyle aynı anda kesiyor. Karpuz yedik. Aa dur. Yıldırım kaçırdım.
Abi
Nereye düştü?
ya sırf arena altında video çekmek de saçmalık olur ama ya.
Abi aranın altı çok güzel ama.
İzleyiciler
<laughs> Yani bizim tek kazanabildiğimiz yer burası. En mantıklı harita da burası. Aslında M C S G haritaları da var da. Abi bu adam nerede ya? Abi, ya yine kaçırdım şeyi. Ha dur tamam. Aa dur, isim, isim görüyorum. Ama shift'e basılı mıyım ben?
Abi acaba videolarda benim sesimin yankı yapması aynı zamanda mikrofonla bilgisayarın mikrofonun kaydetmesiyle ilgisi olabilir mi ki?
Shift'e basarak adamı sneak peek yapacağım şimdi.
Olabilir mi sence?
Eyvah, o adam biraz gelişmiş. Bilmiyorum. Pek dinleyemedim seni aslında ama. <laughs> Dur, adamı görüyorum. Öldüreceğim seni. Arkandan geleceğim. Arkandan, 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 arkandan. Dırıdıt dıt dırıdıt dıt dırıdıt dıt dırıdıt. Oku varmış. Arkasından, arkasından. Evet, evet. Aa! Hadi. Kim öldürdü? Kim öldürdü? Hayır.
Sen öldürdün. Sen öldürdün. Sen birinci oldun.
Aa işte böyle kazanırlar. Sohbeti kapatayım. Neyse. Ee, bir bölüm daha sonuna geldik. Ee, üçüncü videoda ya da başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.